Merhaba. Bugün yine işte size hesabımı şey yapacağım. Bana az önce PAM çıktı. Yani sevindim ama fazla çıldırmadım işte. 94 kupa kasmışım bu arada, ekrana bir şeyler oluyor. Evet, bugün Pam'le birlikte birkaç el atacağım. Lütfen like atın. Like'ımız gerçekten çok az, izlenme hatta 7-8 görüntülenme yazıyor. Ben çok üzülüyorum bu duruma. Like atarsanız gerçekten beni sevindirirsiniz. Tamam. Bir gol attık. Hadi be, yedik. Tamam, yedik. Dur dur dur. Hadi be. Of ya.
Wham bam, here comes Pam!
Ya atarsın hadi. Hadi atarsın. Ya of. İlla biz takımı kurtaracağız ya. Ya AFK var ya da kötü oynuyor. Başka şans yok ki zaten. Dur ben gol attım. Kimse almasın beni. Benden topu. Yok ya. Ah, atarsın sen. Tek shot mı atsın? Tamamdır. Yıldız oyuncu olarak da buradan çıktık. Tamamdır. Bana hatta hangi kutudan da çıktı size göstereyim. Bana şu büyük kutudan çıktı. Şu büyük kutudan çıktı. Şu kutunun arkasındaki. Burada bir şeyler oluyor ya tablette. Öf ya. Bir başkan olamadım burada. Rica ediyorum da yapmıyorlar. Şimdi bir maç daha atmak istiyorum. Sıcak bölge ya. Ben sıcak bölge sevmiyorum. Savaş topunda atacağım yine. Bu videoyu izleyen ne olur abone olsun. Abonem gerçekten çok az yani. 15 abone ne demek ya?
Dur dur dur. Pik kaliteli birine benziyor. Pik. Pink. Öldü.
Note to self.
Oo, güzel hareketti bakın. Gördünüz mü hareketimi? Ama öldük. Bir şey yaramadı. Öldüm. O hareketi bir de yanlışlıkla yaptım yani bilerek yapmadım. Ya şu karlardan da Jackie'lerden de nefret ediyorum. Şu tiklerden de tabii. Tick, Emz, Crow. Hepsinden nefret ediyorum. Ben sadece benim gibi olan karakterleri severim. Max mesela, bak ben Max'i aşırı severim. Ay ya sen nereden çıktın ya? Ultisi de boşa. Tamam, bunda yenilmiş olabiliriz. Bundan daha sıfır. Hemen, hemen vazgeçmeyelim. Ya ne kadar şekil hareketler yapıyorum bugün. Ama bunu da yanlışlıkla yaptım. Bilerek yapmadım. Ya of ya. Bir gol atalım lütfen. Yenemeyeceğiz ki bunları. Kaliteli çıktı. Yani neyse. Ama uğraşsak yenebiliriz. Bir dakika. Uğraşırsak cidden yenebiliriz. Gel, gel sen buraya. Gel. Öldüm. Ya yine <laughs> şekil hareket yaptım ama bunu da yanlışlıkla yaptım. Tamam, atamamış olabiliriz. Bakın şu harekete bakın. Hadi be. O da olmaz artık. Bugün gerçekten şanssız günümdeyim. Yine şekil hareket yaptım. Bunu da yanlışlıkla yaptım. Dur dur dur. Attık attık. Okey. Hayır. Ya ne oluyor? Tamam. Ya. Bir dakika. Yaparım hadi. Yok ya, yapamadım.
Hadi atarsın. Atarsın. Adamsın sen. İşte bu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay. Bu arada herkesin kurban bayramı kutlu olsun. Görüşürüz.